bin dokuz yüz yetmiş bir yılında uygulaması taahhüt edilen aile destekleri sigortası bugüne kadar niçin uygulanmadı? Neden kanun çıkmadı? Öyle ya, anlattığım şeylerin hepsi çok güzel. Neden bugüne kadar bu yasa çıkmadı? Neden uygulanmadı? Çünkü devleti yönetenler yoksulluğu bitirmek değil, yoksulluğu yönetmek istediler. Ben sana ekmek vereyim, sen bana oy ver. Ben sana patates vereyim, sen bana oy ver. Ben sana makarna vereyim, sen bana oy ver. Biz, yani Cumhuriyet Halk Partisi, yani sosyal devlet, devleti savunan, yani sosyal demokrat olan bir partinin genel başkanı olarak ifade edeyim. Biz yoksullara yardım yaparken onun kimliğine bakmayacağız. İnancına bakmayacağız. Yaşam tarzına bakmayacağız. O insanın sorunu var, o sorunu çözmeye talibiz biz ve çözeceğiz. İnançla çözeceğiz. Kararlılıkla çözeceğiz bu sorunu. Biz yoksulluğu idare etmek için değil, bu topraklarda, bu bereketli topraklarda yoksulluğu tarihe gömmek için iktidar olmak istiyoruz. Ve bunu yapacağız. Bunu yapacağız.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.